Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Japonların korku oyununu oynuyoruz. Bu Japonlar da Japonların oyununu oynamak istemiyordum. Baktım Türklerin oyununa bilgisayar sürümü için. Bir telefon sürümü için getirmiyorsunuz ya. Allah Allah. Evet. Sandığımızı açalım. Kitap var. Baksana Japonca, ben nereden bileyim bunu kardeş. Start map. Arkadaşlar Türk iş değil ki bu. Oğlum ölüm game'i diyor. Bir şey olmaz lan. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan. Bu arada onlar beni tanımıyor. Ben de onları tanımıyorum ya. İngilizce ise iyi aram İngilizce. Akıl. Oğlum burada bana küfür ediyor. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oruç tutanları Allah kabul etsin. Bir anda öcü çıkarsa karşıma korkudan ölürüm. Çünkü evde tekim. O, öcü ne olur çıkma. Arkadaşlar oruç tutanları Allah kabul etsin. Ben bugün oruç tutmuyorum. Tutacaktım da tutmadım. Yani tutamam diye düşündüm. İlk gün tuttum ama tutanlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu kitapları yani bunlar ipucu da ben nasıl Japonca'yı okuyacağım? Abu Bel Muttalip ben sana talip. Bir şey olmaz. Türkçe'ye çevirebiliyoruz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Çok karanlık. Anam hayır. Ben buraya girmeyeceğim. Oğlum iskelet kafası var amınayım. Burada kan... Aa, ben niye buraya girdim? <gasps> Ben neden buraya girdim? Kan var. Kemikler var. Kullanayım mı? Oğlum ben nasıl bunu alacağım? Neyse almayayım lan. Kullan lan. Olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok korkunç. Ya ışık da yok. Açılmıyor lan. Hayırdır lan size? Ben korkmam ha. Benim ismim Umut ha. Ananı!
O neydi? Oğlum ben korkarım böyle şeylerden. Ben bir daha çekmem. Evde tekim lan. Evde tekim, acaba çekmesem mi ki? Ötlek gibi korkaklık yapacaksan. Buraya girdim amına koyayım. Çok korkuyorum, evde tekim çünkü. Bu kadar mı amına koyayım? Hayır ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben bundan sonra annemin yanına giderim direkt. İşte. Japonlar anca böyle yapar. Yani hayır yani. Ondan dolayı değil lan. Anahtar. Arkadaşlar her bir bölüm bunda 4-5 dakika olur. Çünkü ben korkarım. <gasps> Bismillah. Klimadan geliyormuş lan ses. Ya o anahtarı alacağız da. Şu kemiği bırak bir ya. Kullana bastım, kullanmıyor. Bismillah. Allah Allah. Heh. Yok lan. Alınmıyor.
Arkadaşlar korku oyunu da yani korku yok yani. Arkadaşlar ben yani yeter. Ben yaratıcı alıyorum. Kıramıyoruz mu? Oğlum anahtar mıdır nedir? Onu almam lazım benim. Yaratıcıyken. Körlüklere bak. Yaratıcıda da olmuyor ki. Heh. Okey. Anahtarı aldık. Buranın anahtarı yok. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yürek de isterse bu. Hayır. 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 Öldüm ben. Heh. Oha. Çok korkunç bu arada arkadaşlar. Siz sakınlıkla ailenizle beraber izlemeyin. Vallahi. Yani ben size gösterebilirim ki. Orada mı acaba? Neyse git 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 git. Ananı! Durun ya, ben biliyorum ne yapacağımı. Yaratıcı lan. Aa dur lan, anladım ben. Al. Varsayla. Yaratıcı. Ne oldu lan? Oğlum orada ben onu öldürmem lazım.
Öl lan. Ben bir tane netherite kılıç alayım kardeş. Ya bu olacak iş değil kardeş. Ölsene lan. Kardeş, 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 kardeş. Öl artık. Dur, ben senin ne yapacağım biliyorum. Al kardeş şu blokları. Kardeş. Elması alak şuradan. Gel kardeşim sen şöyle. Burası elmas lan. Lan. Oğlum dur lan yerinde. Yerinde dur lan. Aha. Ne oldu kardeş? Ananım. Kardeş. Kardeş. Tamam. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu ha? Ha? Dur. 2 dakika. Şu kapıyı kapat. Ne oldu? He? He? Ne oldu kardeş? Kardeş tek yiyen tek ölür ha. He? Tek yiyen tek ölür kardeş. Seni nasıl sıkıştırdık? Kardeş, kardeş, kardeş. Ananı sikeyim. Ananı sik. Ne kodum senin yüzünden oldu her şey. Ananı. Arkadaşlar burası bitsin. Ben kapatıyorum gözlerimi. Ananı. Ah! Ananı! Ananı! Kaç, kaç amına koyayım. Kaç, kaç amına koyayım. Arkadaşlar burada da videonun sonu olsun. Bu bir bölümlük olur. Bu ne lan? Gel lan gel. Gel gel gel. Gel bile bile. Arkadaşlar videomuzun yani son bölümü olur yani. Ben çok korktum. Ben bir de evde tekim ya. Herkesi ışınlandı lan bu. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz man. Piu.